Merhaba futbol severler. Bugün sizlere futbolda azmin ve yeteneğin sembolü haline gelen bir yıldızın, Nuno Mendes'in hikayesini anlatacağım. Lisboa'nın kenar mahallelerinden Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna uzanan bu yolculuk sizi de ilhamla dolduracak. Hazırsanız başlayalım. Nuno Alexandre Tavares Mendes, 19 Haziran 2002'de Portekiz'in Sintra şehrinde Cape Verde kökenli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Çocukluğu maddi zorluklarla dolu bir mahallede geçti. Ama Nuno'nun içinde bir ateş yanıyordu. Futbol. 9 yaşında okul öğretmeni Bruno Botelho onun yeteneğini fark etti ve yerel bir kulüp olan Despertar'a davet etti. Nuno, eski bir topla taşlık sahalarda oynarken idolleri Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, David Alaba ve Marcelo'yu izleyerek hayaller kuruyordu. Bir gün okuldan eve dönerken bir adamın onu takip ettiğini fark etti. Hırsız sandığı bu kişi aslında Sporting CP'nin scout'uydu. Nuno, korkudan koşarak eve kaçsa da scout'un ısrarı sayesinde 10 yaşında Sporting'in altyapısına adım attı. Ancak bu kolay bir yol değildi. Her akşam ailesinin yaşadığı yoksul mahalleden 2 saatlik yolculukla antrenmanlara gidiyor, bazen yorgunluktan bitap düşüyordu. Nuno, futbola forvet olarak başladı ama Sporting altyapısında sol beke dönüştü. Bu değişim onun için başta zordu. Topu ileri taşımak varken neden defans yapayım diye düşünüyordu. Ama hocalarının yönlendirmesiyle hızı, tekniği ve zekasıyla sol bekte bir yıldız haline geldi. O dönemde Marcelo'nun videolarını izleyip hareketlerini taklit ediyordu. 2020'de Covid-19 pandemisi nedeniyle gençlik ligleri durduğunda Sporting'in hocası Ruben Amorim 17 yaşındaki Nuno'yu A takıma çağırdı. 12 Haziran 2020'de Paços de Ferreira karşısında ilk profesyonel maçına çıktı. Henüz 18 yaşında Cristiano Ronaldo'dan beri Sporting'in ilk 11'inde düzenli oynayan en genç oyuncu oldu. 2020-21 sezonu Nuno'nun patlama yaptığı yıldı. Sporting CP onun önderliğinde Primeira Liga ve Taça da Liga'yı kazandı. Nuno 29 maçta oynadı, bir gol attı ve ligin en iyi 11'ine seçildi. 19 Aralık 2020'de Sporting onun sözleşmesini uzattı ve serbest kalma bedelini 45 milyon eurodan 70 milyon euroya yükseltti. Artık Avrupa'nın dev kulüpleri peşindeydi. 31 Temmuz 2021'de Nuno, Supertaça Candido de Oliveira'da asist yaparak Braga'ya karşı galibiyeti getirdi. Ama aynı yaz kariyerinde yeni bir sayfa açıldı. Paris Saint-Germain'e kiralık transfer.
Nuno, 11 Eylül 2021'de PSG formasıyla Ligue 1'de ilk maçına çıktı. Sadece 4 gün sonra Şampiyonlar Ligi'nde Club Brugge karşısında sahaya adım attı ve Lionel Messi'ye bir pozisyon yaratarak tüm dikkatleri üzerine çekti. 2022'de PSG 38 milyon euro ödeyerek Nuno'yu kalıcı olarak kadrosuna kattı. Aynı sezon ilk Lig 1 golünü Nantes'a, ilk Şampiyonlar Ligi golünü ise Juventus'a attı. 2023'te bir sakatlık yaşasa da 2024-25 sezonunda PSG'nin tarihinin ilk Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunda kilit rol oynadı. Lig 1, Coupe de France ve Trophée des Champions'u kazanan takımıyla bir üçleme yaptı ve Lig 1'de yılın genç oyuncusu seçildi. Nuno, 2021'de Portekiz milli takımına çağrıldı ve Euro 2020 ile 2022 Dünya Kupası'nda forma giydi. 23 yaşında, 1.80 boyunda, sol ayağıyla harikalar yaratan bu genç yıldız, bugün 70 milyon euro piyasa değeriyle dünyanın en iyi sol beklerinden biri olarak görülüyor. Nuno Mendes'in hikayesi, zorluklara rağmen pes etmemenin kanıtı. Fakir bir mahalleden çıkıp, ailesine ve köklerine sadık kalarak dünya sahnesine ulaşan bu genç bize şunu söylüyor. Hayallerin için çalış, hiçbir engel seni durdurmasın. Bu hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda Nuno Mendes'in en sevdiğiniz maçını ya da başka hangi futbolcunun hikayesini anlatmamı istediğinizi yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.